Abone olup like atmayı unutmayın. Bugün sizlerle kutu açılımına doğru geldik. Bakın, hepsi buradan görmüş olduğunuz üzere bir sipariş verdim. Hadi onu açalım. Bekleyin, açıyorum. Galiba buradan çıkacak. Arkadaşlar, çıktı. Bakın, bunu aldım. Çıktı görmüş olduğunuz üzere. Kartı açalım. Bakalım nasılmış. Ama arkadaşlar, size geldiği için izleyin. Ama ben bunu açacağım. Size göstermeyeceğim. Kart numarası var çünkü. Ben bunu kullanacağım. Görüşmek üzere. Yine videoya atarsam abone olup like atmayı unutmayın. Bir de Çin tuşunu açın. Burada bir video var. Burada bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Görüşmek üzere. Bay bay.